Ölçüm yapıyoruz. kırk dokuz altmış bir. İsmail on metrede bir nokta atıyor elinde. kırk dokuz altmış bir. kırk santim ileri gitmesi lazım.
kırk santim ileri.
Alanın merkezinde bulunan bizim höyük dediğimiz çok katmanlı bir yerleşim var. Farklı dönemlere ait kalıntılar içeren bir yerleşim var. Bu hafifçe yüksek bir tepe. Bu alan anlaşıldığı kadarıyla ön gözlemlerimize göre milattan önce üç bin ila iki bin yılları arasında yerleşilmiş bu tepelik alanda. Alanın ikinci bölümünü ise tepeliği çevre, tepeyi çevreleyen bir kuşak şeklinde genişliyor ve bu kuşakta da yaptığımız gözlemlerle Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait yerleşimler olduğu anlaşılıyor. Ve bu çok katmanlı ya da çok dönemli yerleşimi anlamak için de biz interdisipliner, yani disiplinler arası bir ekip oluşturduk. Farklı alanların uzmanlarından oluşan altı kişilik bir bilim heyeti bu çalışmaları şu anda sürdürüyor ve önümüzdeki yılda sürdürmeye devam edecek.
on beş santim bana gel.
iki bin on sekiz yılı Mayıs ayı çalışmaları kapsamlı bir şekilde başlarken biz hazırlıklı olarak bu altyapı çalışmaları tamamlanmış olarak sezona girmiş olacağız. Bunun dışında muhtemelen birkaç günlük önümüzdeki günlerde bir sondajımız da olacak alanda.
On dört başladım.
Erken Tunç Çağı olarak tanımladığımız dönem, Tunç Çağları'nın en er-, eski dönemi, en erken dönemi, milattan önce üç bin ila iki bin yılları arasında. En erken yerleşimimiz bu periyotta başlıyor. Daha sonra onun üzerinde de diğer bahsettiğim dönemler, daha geç dönemlere ait yerleşimler var.
Buluntulardan, ön tespitlerimizden hareket e, yola çıkacak olur isek bir kere şu anlaşılıyor. Bulunduğumuz bu yaklaşık seksen doksan metre çapa sahip höyük yerleşiminde bir savunma sistemi var. Yani bir sur sistemi var. Bir kaleyle, surla bu yerleşim çevrelenmiş durumda. Hangi dönemde? Bizim biraz önce bahsettiğimiz en erken dönemde. Daha geç dönemlerde bir sur sistemi var mıdır, yok mudur? Çevrede bir takım duvarlar var. Bunları ancak kazı çalışmalarıyla anlayabileceğiz. Ama en erken dönemde bir suru olduğu buranın anlaşılıyor.
Noktanın tam belli olması gerekir. Fakat şu anda birazcık daha çok küçük hata payları olabiliyor.
O kadar olacak.
Evet.
Ekiplerin yüzey taraması yapmasının mantığı yerleşim bütün alanını, yüzeyini de değerlendirmiş oluyoruz. Yüzeydeki bütün taşınabilir kültür varlıklarını yakalıyoruz bu yöntemle. Küçücük bir alanda, ona onluk bir alana beş altı kişi giriyor ve orada kültür varlığı anlamında ne varsa topluyor. Özellikle çanak çömlek buluntuları varsa cam ve benzeri buluntular gibi bunların hepsini yakalıyoruz biz ve aldığımız zaman şey neyi görüyoruz? Bu yerleşimin sathında hangi dönemlerde yaşanmış, hangi dönemlerin yerleşimleri varmış, bunları tespit edebiliyoruz daha kazma işine girmeden. Kazdıktan sonra farklı şeyler çıkabilir mi? Evet çıkar. Bunlar kesin değil ama en azından beklenti düzeyinde kazı planlamasını yaparken, geleceği öngörürken bunlar bizim açımızdan yol gösterici veriler olarak karşımıza çıkıyor. Alanda karşımıza çıkacak olan dönemlerin tespit edilmesine yönelik olarak bir araştırma yürütüyoruz. Bu araştırma ağırlıklı olarak farklı dönemlere ait çanak çömlek parçalarının ve kültür kalıntılarının toplanması şeklinde gerçekleştiriliyor. Ve bu bize ne verecek? Burada hangi dönemler yaşanmış?